Evet sevgili izleyiciler, bugün yine Sand Immigration e, Baş Danışmanı Şeref Bey ile turizm konusuna gireceğiz. E, turizmle ilgili detaylara gireceğiz. Şimdi turistik vizeler e, hangi yollarla alınıyor öncelikle onu, yani kategorileri nelerdi bunlar? Aile ve diğer konular.
Hı hı. Şimdi Kanada'da e, turist vizesi üç kategori, üç tane vize vardır. E, bir tanesi turist vizesidir. E, altı aylık sürelerle şey olur. Ya çok girişli çıkışlıdır ya da yalnız bir giriş çıkışlıdır. Ondan sonra süper vize var. E, bu da genelde e, ebeveynler için, anne babalar için yani işte on yıllık verilen vizelerdir. Bunun biraz şey, şartları farklıdır tabii. Bir de şey var işte on senelik multiple entry diyoruz. Yani çok vize, çok girişli çıkışlı vizeler. Bununla her girişte altı ay e, orada kalabilir. Yani Kanada'da kalabilir. Ama altı ay içerisinde çıkmak zorundadır. Çıkmak zorunda da değil. Aslında onu uzatabiliriz. Başvurulması lazım. E, turist vizelerin çok aslında çok basit bir şey görünüyor ama dikkatli yapılması lazım. Bir red yediğiniz zaman, bir defa red yediğiniz zaman ileride yapabileceğiniz herhangi bir vize başvurusu veya bir göçmenlik programını her zaman sicilinizde o vardır.
Evet.
Artı şimdi Türkiye'de normalde insanlar Ankara, İstanbul'da V F S'e gidiyorlar. İşte vize danışma merkezine gidiyorlar. Ki onlar özel bir özel şirket. Hindistan e, merkezli, İngiltere menşeili bir şirket. Bunlar e, Kanada vizesini yapmıyorlar. Bunlar Kanada'daki Kanada vize başvurularını Kanada konsolosluğuna iletiyorlar. Aslında vize iletme yeri. Tabii form da dolduruyorlar böyle. Ama bunların yaptığı işler çok e, tek düzedir. Form doldurmaktan başka bir şey yapmazlar. Ama bizim işte mesela danışmanlığımızda hiç kimsenin yani Edirne'nin sınırı, Edirne, Edirne'den veya işte Türkiye'nin doğusundan Ağrı'dan Ankara İstanbul'a gitmesine gerek yok. Evinde bekleyecek. Her şeyi online yapıyoruz. Her şeyi scan dokümanları bilgisayarda yapıyoruz. İşimiz olumluysa pasaportumuzu yolluyoruz.
Evet.
Olumlu değilse, yani ki o inşallah olmaz öyle bir şey olmuyor.
Evet.
Ama biz vize başvururken yalnız form doldurmuyoruz. yüz tane kağıt yazıyoruz. Bakın şu şudur. Danışmanlık veriyoruz biz. Bakın danışmanlık vize kesin almak için değildir. Alma şansı yükseltmek içindir.
Evet.
Yani bu çok önemlidir. Çok vize danış...
Yani ret yeme nedenleri bu mu? Çok insan ret yiyor ya mesela.
Tabii çünkü çok tek iş yapılıyor. Form dolduruyor.
Evet.
Zaten bütün formlar aynıdır ama oradaki yani göçmenlik Kanada, tabii tabii Kanada, Kanada, Kanada göçmenlik elemanı veya servis elemanı veya memuru diyelim artık biraz e, düz Türkçe olsun.
İnce detaylar var demek ki. Evet.
Bu insan birçok şeye bakar. Forma bakar, bir, bir şey anlayamaz. Ama açıklama yazdığın zaman mesela, açıklama yazdığın zaman yani çünkü da bizim danışmanlar ve avukatlar, bu işi yapanlar böyle şeyi yani nerede defolar var bu doldurulabilir diye.
Evet.
E çünkü eğer göçmenlik danışmanı, göçmenlik memurunun, Kanada'nın memurunun ne düşündüğünü iyi kötü biz tahmin edebiliyoruz. İyi kötü ama bak yüzde yüz değil çünkü o ruhunu oku, insanın ruhunu okuyamayız. Ona göre biz e, ekstra doküman çok sunuyoruz. E, ve hiçbir zaman hiçbir yere gitmesine gerek yok. Yani her şeyi Kanada'da oturduğu yerde yapıyoruz. Oturduğu yerde kalması lazım. Hiçbir yere gitmesine gerek yok. Çok nadir olarak Kanada konsolosluğu görmek ister kişiyi. O da çok nadir. Ben daha...
Şimdi nasıl yani? Ben şimdi İstanbul'da oturuyorum, örnek veriyorum, ya da Ankara'da.
Hı hı. Hayır, İstanbul yakındasın, hayır. Uzak bir yere git.
Ha, uzak bir yer. Mesela Hakkari'deyim, örnek veriyorum, ya da Edirne'deyim.
Tamam. Tamam.
Ama Kanada'ya size başvurduğum anda bütün işlemlerimi yapabiliyorsunuz.
Hı.
Yani evden çıkmıyorum.
Hakkari'nin dağından veya işte o e, Edirne'nin e, Keşan, ama Keşan İstanbul'a yakın yani.
Edirne'nin Keşan. <laughs> Evet.
Gidersiniz diyelim. Hakkari'desiniz veya Ağrı'dasınız veya Kars'tasınız. Kars daha uzak. E, o Kars'ta mesela hiç çıkmanıza gerek yok. O kışın, o soğukta otobüse binmenize gerek yok. Zaten uçak da yoktur orada. Bütün eğer orada bütün dokümanları, çünkü çok ya trafiğimiz çok oluyor. Doküman trafiğimiz çok. Scan edilecek, bilgisayara konacak, taranacak, konacak. Ee, yani diyelim amca yaşlı, nine yaşlı ama bir çocuğu o üniversite ve kolej, yani üniversite mezunuysa okuyorsa e, lisede istediğimiz dokümanları bize sunarsa hiç çıkmasına gerek yok. Vizesi ol, ki olur yani, hep ümitli konuşalım.
Evet.
Olduktan sonra yani Kars'tan e, pasaportunu şey kuryere verir, yurt dışı diyelim işte U P S diyelim, ona diyelim. Gidip vizesi vurulur, geri gelir. Yani hiçbir zaman fiz-, fiziksel olarak çıkmasına gerek yok.
Hiç evden çıkmadan, evet. Evet, mükemmel bir şey. Yani evden çıkmıyorum. Pasaportumu kargoya veriyorum, gidiyor.
O kadar. Vesaire.
Vize, vize basılıp geri geliyor ve Kanada'ya ziyarete geliyorum.
O kadar. O çok önemli biliyor musun? E, danışmanlık alması lazım.
Evet.
Biliyor musun?
Yani.
Yani o yüzden önemli çünkü ya
Çünkü insanlar İstanbul'da Şeref Bey, yani ben de İstanbul'da da dahi hani Türkiye'nin her yerinde mesela Antep'te yaşıyor, işte Antalya'da yaşıyor. Atlar uçağa gelir, İstanbul'da üç beş gün otelde kalır.
gereksiz.
Ondan sonra ay, yani zaman kaybı ve para kaybı.
İsraf. Bakın israf. İsraf gerek yok.
Ve orada da dediğiniz gibi detaylara dikkat edilmeden rastgele doldurulduğu için form, e, red, bir de red, redle sonuçlanması oluyor.
O çok kötü.
İkinci kez gitmek zorunda kalıyor. Evet.
Bakın Kanada'da dosyalar yani otuz yıl, otuz yıl sistemde kalıyor. Artı işin garip tarafı Amerika'da bunu görüyor biliyor musun? Amerikan sisteminde bunu görüyor.
Evet. Amerika'ya da gitmeniz kötü.
Yani o yani kal yani bir negatif şu sicilinizde bir red var. Niye red oldu? Yüz, yüz defa sorarlar yani. Detayına girmezler, red oldu. Yani kusura bakma red olmuşsunuz ama acaba niye? Yani iyi olsanız evet olur diye e, yüz tane soru işareti aklına gelir yani, yani şeyin göçmenlik, göçmenlik memurunun.
Evet. Şu anda ak- ya,
Bir, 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 şey, bir de şey var mesela, bu şey var, aklıma geldi onu ekleyeyim buraya, bu vize, vize turist vizesi şeyini. Mesela bir de şey var, business turist vizesi var. Gelip burada işte bakacak, şey yapacak. Aslında o da turist vizesidir ama business dönüyor. İş yani iş bakacak, iş alacak böyle. O hep kategoride var ama o da şeydir. Onlar da, onlar da tabii onlar da ret yiyebilirler. Yani ben çok zenginim, şu şuyum diye vize alırım diye bir şey yok Kanada'ya. Bir de şey var, Kanada'da, Amerika'da çok yapılıyor ama burada az yapılıyor. Burada hükümet de fazla iyi bakmıyor. Yani Kana, şey, gelip Kanada'da doğum yapıp doğum yapan hanımefendiler burada işte şey olacak. Yani çocuk, doğan çocuk Kanada olur mu? Evet olur.
E, Amerika'da bu biraz büyük sektör ama Kanada'da bu iş büyük bir sektör, büyük sektör ama genel Türkiye'den insanlar az geliyor. Amerika'ya yönleniyorlar. Burada o hizmeti de vermeye çalışıyor muyuz? Yani şey değil tabii, kolay bir şey değil. Ama burada doğan her e, bebek Kanadalıdır.
Hı.
Fakat vize alırken e, danışmanlık alması lazım bizden. Çünkü e, Kanada e, sınır polisi, sınırdaki kişi vizenizi iptal edebilir, sizi geri gönderebilir. Çünkü amacınız çocuğu burada doğurmaksa eğer, e, çünkü viz, ben çocuğu Kanada'da doğuracağım diye başvurdunuz mu vizeyi vermezler.
Evet.
O yüzden o çok şey bir şey, çünkü kolay bir şey değil yani. İşte aile bir insan var, diğer bir bebek var. Yani bu da çok şey, çok sorular geliyor bize bazen bu konuda.
Evet.
Yani işte ben Kanada'da doğum yaptığım zaman çocuğum Kanada'da olur mu diye. Olur, bu sorun yok. Fakat vize alırken böyle dikkat edilmesi gereken birçok detay var. Bunu tabii ki sorular ileriki bir videomuzda inşallah açıklarız.
Onun için tabii e, özel bir danışmanlık almaları gerekiyor tabii.
Tabii tabii.
O çok detaylı bir şey.
Özel, çok çok tabii tabii. Çünkü bir insan var, bir, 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 bir hanımefendi var, bir sağlık olayı var, hastane var, doktoru var, şunu var, bunu var, çocuk yani e, devasa, devasa bir proje sana söyleyeyim.
Tabii tabii yani. Başlı başına, başlı başına. Evet. Ve yani
Devasa. Çok dikkat edilmesi gereken bir şey. E, yani fazla para
aynı zamanda sizin de çok büyük bir zamanınızı alacak bir şey. Yani o kişi.
tabii bir de fazla para hesabının yapılmaması gereken bir şey.
Evet.
Yani en iyisine soracaksa olacak. Artı e, öyle e, böyle yani ben Kanada'ya giderim, işte çocuğumu doğururum, ben burada kalırım, bu hastanede kalırım. Kanada'da bir sağlık sistemini bilmek lazım. Birçok soru var. O soruların önce cevaplaması lazım ki ona göre bir proje, ona göre bir e, istikamette gidilsin yani.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Şeref Bey.
Bir şey değil.
Ee, diğer videolarda görüşmek dileğiyle.
Niye olmasın?